Röportajlarımız devam ediyor. Başkan Vekilimiz Sayın Erol Bilecik bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Ben size tabii duygu ve düşüncelerini soracağım genel kurulla ilgili olarak ama yayına başlamadan önce hemen bir söylemenize kulak misafiri oldum. Fener yolu için oluşturulan kuyruğa müthiş ifadesini kullandınız.
Gerçekten e, sevgili Turhan, yani bu kuyruk, kuyruğa tabii ki şapka çıkarıyorum ama yani dün valla birçok sizlerin sayesinde kamuoyuna da duyurduğumuz gibi yani bu demokrasi şöleninin bence en güzel noktalarından bir tanesi bu açtığımız yeni bir proje olan, yani buradan sevgili Simla'nın da e, keyifle kulaklarını çınlatıyorum. Alper'in fikir babalığıyla devam eden şeyde. Yani üç Temmuz'un bütün bu yaşadığımız üzüntüleri, bütün yaşadığımız haksızlıkları bir herkese dokundurmak istedik. Yani bunu biz işte basından bütün camia, milyonlar yani muazzam derecede üzüntülerle atlatıldı. Belki son noktaya rahatlıkla gelindi. Ama bunların tekrardan dokundurulması, hiçbir zaman en azından yaşadığımız haksızlıkları hiçbir zaman gerçekten e, kafalarımızdan çıkmaması adına bu çok güzel bir yol tasarımı yapıldı. Bu yolun da tasarımdan belki dikkat ediyorsunuz, yani kuyruklara, kuyruklar da onu gösteriyor zaten. Müthiş bir zirveyle kapanıyor. O zirvenin de zaten e, uç tarafında iki bin on bir kupamız var. Ve her daim bu anlamda balkonlarımızdan veya bulunduğumuz noktalardan e, sallandıracağımız, dalgalandıracağımız bir özel bayrağımız var. Yani bütün kongre üyelerimizin ilk yaşayacakları bir e, deneyim. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum e, Turan.
Haklıydık, kazandık hashtagimiz var ama bir hashtagimiz daha var. Sizin söylediğinizle çok örtüşen tabii ki. Unutmayacağız, unutturmayacağız.
Aynen doğru. Çünkü hiçbir zaman biz yıkılmak gibi bir şey, yani ne Fenerbahçe'nin, hiçbir Fenerbahçeli'nin lügatında olmayan bir kelime. Bunların hiçbirinin unutulmaması gerek, unutturulmaması gerekir. Ve gerçekten bunun bütün nesillerimiz boyunca yapılan bu haksızlığın bilincinde Fenerbahçe camiasının yürüyüşüne devam etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Sevgili Selen'in de var mı herhangi bir sorusu?
Ee, biz hep söylediğimiz bir şey var, aile.
Evet.
Biz büyük bir aileyiz diyoruz.
Müthiş hem de yani. Türkiye'nin en büyük ailesiyiz.
Bir e, kesinlikle daha önce yaptığımız tüm organizasyonda o ailenin büyüklüğünü gördüğümüz için biz büyük bir aileyiz, biz üstüne basa basa söylüyoruz ama bu tarz özel günlerde daha çok ön plana çıkmıyor mu? Daha çok göstermiyor muyuz böyle ne kadar birlik ve beraberliğe önem verdiğimizi, Fenerbahçe'ye aidiyet duygumuzun ne kadar güçlü olduğunu?
Senin bak şöyle bir şey söyleyeyim sana, hem katkı yapmak için hem de bu keyifli ifadeyi tamamlayıcı unsur olabilmek adına. E, bugün düşünün, muazzam bir Haziran sıcağı var. E, sevgili Ali Koç ve bütün yönetim kurulu üyesindeki arkadaşlar tek listeyle giriyorlar. Yani herhangi bir yarış yok. Keşke olsa bu arada, onu da söylemeden edemeyeyim. Çünkü bu bir demokrasi şenliği. Yani olabildiğince hiç e, fark etmezdi. Düşünün yani liste tek vesaire ama şu an aşağı yukarı saatler on ikiyi gösteriyor.
onuncu yılına özel olarak hazırladığımız gurur ve adaletin yolu olan Fener yolunu ziyaret etmeyi unutmayın.
Ee, ben sayıyı artık buradan vermeyeyim ama olağanüstü bir katılım var. Ee, yani bunlar işte bu büyük ailenin, bu muazzam ve değerli ailenin ne kadar birlik beraberliği hem aç olduğunu hem de fazlasıyla bu anlamda katılım gösterdiğini gösteren en güzel bence ifade.
Maraton tribünü G ve H blokları önünde yer alan bu yolun sonunda iki bin on iki bin on bir kupamızda buluşacak. Haklı mücadelemizin her bir gününü resmeden özel tasarımlı üç Temmuz bayrağı da tüm üyelerimize takdim edilecektir.
Yani bu güneşin altında Ö S S var, çok değerli evlatlara buradan gönülden başarılar diliyorum.
Değerli üyelerimiz, lütfen maske ve mesafe kurallarına uyalım.
Yani zorluklar var, pandeminin hala koşulları devam ediyor vesaire. Bunlar böyle olmasına rağmen yani müthiş, şurada baktığımız zaman zaten stadımızda, mabedimizde insanlar sabahın onundan itibaren, yani bu son iki saattir müthiş bir birlik beraberlik içerisinde bu katkıyı bulmaya çalışıyorlar. Fenerbahçeli olduklarını bir kez daha tescil ettiriyorlar bu demokrasi şenliğinin içerisinde yer alarak. Yani onlara ben buradan e, en azından şahsım ve yönetim kurulu adına tekrardan şükranlarımı e, paylaşıyorum, minnetlerimi paylaşıyorum. Yani emin olun, yani Fenerbahçe var ki insanların gerçekten tebessümleri değişiyor, insanların ruhları, kalpleri değişiyor ve değişmeye de inşallah devam edecek. İnşallah bu sezonda güzel haberler bu güzel atmosfere fazlasıyla yakışacak, binlerce ve yüzlerce haberlerimiz olsun diyorum.
İnşallah. İnş- İnşallah. Erol Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi, iyi yayınlar diliyorum tekrardan.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.